Herkese merhaba arkadaşlar. Dün şarjım bitmişti diye yayınlayamadık size video için, dedik biz de yeniden çıkarız falan. Değil mi?
Evet ve bu arada şakalık olsun diye ne? Aynı bluzlar. <laughs> Aynı pantolonlar.
Yeniden giydik.
Ve sağlıklı olsun diye ne yaptık. Ama dün acayip güzel kırmızılar vardı ve ekiz gibi bir şeyler giymiştik.
Evet.
Şu an bizim yarın şeyimiz var.
Baraleş.
Evet. Ve ikimiz de çıkıyoruz. Ve bu arada ben beşinciyim. O da beşinci ama ayrı okuldayız.
Ben de. Evet.
Ayrı okuldayız.
Evet.
Sen Epsilon kaç gidiyorsun?
Epsilon.
Ne?
Epsilon.
Biz Epsilon diyor.
Biz karışmayalım diye dedik hani mesela Epsilon Epsilon diyor falan.
Ne?
Biz hani karışmasın diye Epsilon Epsilon diyor deyiz falan.
Ya.
Ya.
Bu arada süslendik.
Evet.
Fark etmedin Serkan.
Fark etmiştirler ya. Baksana bende bir değişiklik, sana bir değişiklik.
Senin. Ben de o kadar bir değişiklik yok ya.
Belleniyor, belleniyor yani belli.
Sadece hani şey lip gloss koydum.
Bir tek ruj sürmemiş. Ben sürdüm ya.
Ruj sürdüm ya. Burama koydum. Sonra lip gloss'u, sonra çerçeve yaptım. O zaman ne oyun oynayacağımıza hemen karar verelim.
Dur dur karar verelim.
Gerizekalı oyunu unuttun. Taş kağıt makas tokadına ve sonra ağzımıza su koyup taş kağıt makas yapacağız.
Ama evet azıcık böyle yavaş vuracağız hani ağzımı.
Buldum.
Ne?
Ağzımıza su koy. Senin şeyini yapacağız. Yani dün yapmıştık. Bunu yapacağız.
Evet.
Sonra ağzımıza su koyup öbürünü, yani şimdi benim ağzımda su var. Senin ağzında yok su.
Mesela.
Ben ağzımın içinde hangi türkülerin melodilerini sen...
<gasps> Evet. Ama bildiğimiz şarkılar söyleyelim ama mesela çok şey olmaz.
Evet. Evet. Evet.
Evet haydi. Arkadaşlar üçlerimizde zıplayacağız.
Bir, iki.
2.
Geldik.
Evet geldik arkadaşlar. Şimdi yine aynı yerlerimizdeyiz. Korkarım ben yine.
Evet.
Biz böyle oturalım. Aa, yine su orada.
<laughs>
Ama bu sefer bu tarafı sıcak ya.
Ben biraz donuyorum ha.
Sıcak ya, normal iyi hava yani, ılık.
Duşlarımız akmasın.
Ne?
<laughs> Sulara şimdi hangini başlayalım? Taş kağıt makas tokadı mı?
Taş kağıt makas tokadı.
Bence sular kalır mı?
Hayır sonunda yapalım, o eğlenceli olur arkadaşlar.
Evet.
Bence onu mu yapalım ya, ne yapalım? Bence hayır ya, git getir suları.
Aa, yarın gel aynı yerde olacağız ya. Sen gel.
Ma ben bilmem şey nerede olacak ya?
Gel aynı yerde.
Gene aynı yerde mahkemelerin arkasında dediler.
Ya.
Park olan orada.
Ya park oyun orada.
Gene aynı yerde olacak.
Tamam dur. Anne alacaksın ya. Biz arkadaşlardan vlog çekeriz.
Sabah geleceğim ben sana o zaman giyindiğimde.
Evet ama yayınlamayacaksın. Durutacaksın sonra hani orada da buluşacağız.
Aa, telefonumu alamayacağım ya.
Nerede?
Aa, annemde olacak telefon.
Hayır, mapara işinden bak toplanacağız ya hepimiz.
Ben seni göremedim ama.
Gördüm ya.
Ben seni göremedim.
Değil hani yapırdık. Hani otururduk.
Aynen, normal ben sana geleceğim sabah sonra kaçırken da gideceğiz biz daha şeylere.
İnemlere.
İnemlere.
Tamam ama bileyim ben ne dedim hani şey var ya öyle park şeyleri. Otururduk ya sen de ananla bir öbür taraftan Burak'la. Gel o tarafta dedim çekilelim.
Gene yapalım ya.
Evet o zaman biz hemen.
Gene aynı yerde buluşacağız değil mi? Oraya getireceğim ben gene anamı. Gene oturacağız orada.
Evet biz orada oturacağız. Hadi düşüyor.
Dur da var.
O zaman sizi durdurup hemen geliyorum.
Getirsin sular. Evet getirdi.
Buyur. Bak ama bana daha güzel. Ama benim bir tane mor vardı hiç kullanmaz bunu. Kim nereye düştü? Koyacaktım sana onu. Yeni mi? Ben aldırdım. Onları attım başka yeni aldırdım.
Neyse hayır.
O zaman kim başlar? <laughs> Ben başlayayım. Gel taş kağıt makas. Sonra zaten biz bunları içeceğiz. Neden aldıysam şimdi? O zaman Yani gelsen biraz.
Hazırda olsun.
Hadi gel. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ama bir dakika. Hızlı yok dedik.
Bir de bitme.
Evet. Bir de bitme ama
Nasıl da? Aa, onu yapmayacağız ya, şarkılar yapacağız.
Şimdi mi istiyorsun o? İyi tamam. Sonra en sonunda da onu yaparız.
Aa yapmayız ya. Çok şey oluyor.
Bence en eğlencesini en sona bırakalım.
Bilmiyorum. İyi. Taş kağıt Taş kağıt makas.
Ama hızlı yok.
Ben başlayayım.
Evet. Sor sor.
Soru sormaca değil, sular şimdi yapacağız.
Sen en iyisin demedin mi en sona?
Eğlencesini hemen bile.
İşte.
İşte. Şimdi onu yapacağız.
Türkiye iyi tamam. Sen mi başlarsın?
Bilmiyorum kim başlasın. Dedik ben başlayacağım ya.
Ama en kolaylarından. Yani bildiklerim. Çünkü ben bazılarını unuttum bu ara. TikTok'a çok sık dalmıyorum.
Ben düşünüyorum hangi şarkı.
Evet, türkü de çok çağırmıyorum bu aralar. Evet, dinliyorum. Arada sırada böyle yani roman türküleri, bile dinleme havaları onları.
Tamam buldum. Bilmeye çalışacaksın.
Tamam dur işte.
Ben unuttum yine hangi şarkı yapacağım.
Dedin.
Dur düşüneyim.
Baba baba baba. Allah Allah vuracağım kafasına. Bam bam bam. Ne?
Dur tamam dur.
<laughs> Aa, yapma sen normal melodileri söyle.
Süleyim. Süleyim işte.
Süleme. Bak şimdi.
İlk sen başla. İlk sen. Ben benim hangi sülerdim.
Söyleme.
Hangi şarkı? Bence su koymayalım, deneyelim bir kere öyle.
Tamam.
Nasıl bilmesin ya? Demin de söyledim ben bunu.
Aa, kafasına vuracağım bam bam bam.
Ama tamamını söyle.
Bildim açar sayılmaz.
Baba baba Allah'a vuracağım kafasına bam bam bam.
Allah Allah. Vuracağım kafasına bam bam bam. Allah Allah.
Buram kırt yaptı.
Bence de yapmalım Allah.
Ama sen yapamadın, şimdi sen yapacaksın. Nereye mi?
Tabii söyleyeyim.
Ama kolay mı? Bir sözünü söyle. Ama bileyim ne azıcık koyalım. Bo Allah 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 Allah. Öyle yapalım. Daha kolay anlaşılıyor. Ben şu an ne dedim? Gel o türküyü söyle. Hadi. Nereye daldın? Arkadaşlar bekler gerizekalı.
Bileyim ama ben nasıl söyleyeceğim onu tanıyorum.
Roman türküsü söyle.
Bir kere ben de susuz deneyim.
Dene.
Bir dakika arkadaşlar, durduracağım videoyu.
Neden?
Bir dakika. Bulduk arkadaşlar.
Aa, bir dakika, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Boş ver, boş ver.
Aa. Ya. Biraz parayla için konuştuk.
Bop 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 bop. <laughs> Evet hadi.
Hadi sen.
Susuz susuz deneyeceğiz.
Ne? Ha.
Hı, babası arabaya çekiyor ya işte burada.
<laughs> Hadi.
Haydi.
Hadi başla. Bir dakika yana sileceğim. Aa dur hadi ben ona gideyim. Ya o da. Hadi.
İşte onu giyeceğiz biz paraleşte.
Evet hadi söyle.
Evet.
Bir fotoğraf çekilek. Hastasıyız dede diye Olmadı yapamadı sevemedi edemedi.
Evet. Evet evet. Sevemedim, özledim. Sevim desem bir rahatım sana geri dönmerim çünkü adın sen bir.
En sonunda anladım bu arada.
Evet. Şimdi sen söyle.
Ha, ben bunu sustum.
Aa, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Gel söyle. Ya da bunu silemem. Bunu hemen kanalacak gibi.
Tum tek tek tum tek tum tek tek tum tek dır.
Tum tek tek tum tek. <laughs> Bak öyle. Başka?
Susuz deneyelim.
Söz söyleyelim. Söz.
Aa ya şey bilmeceler yapalım.
Hayır mı?
Bordan ne çıkar?
Aa bile ma.
Arma. <laughs> Öyle yapalım.
Gerizekalı hadi.
Haydi haydi haydi. Bir şey ne, Tuğlalara ne taşır?
Ne?
Tuğlaları. Tuğlara.
Ya.
Tuğla işte ne taşır?
Çimentoları.
İşte çimentolarda ne taşır?
Evi.
Aa, çimentolar taşınılıyor elle.
Şimdi siz ne yapmışsınız?
Oturuyoruz, oynuyoruz, video çekiyoruz.
Hani tek tek bitse olmaz mı?
Tamam.
Bir tane ikişer tane bitsin hani.
O zaman evet.
Evet arkadaşlar, biz azıcık yardım ettik bunun babası dayım.
Sen de amcan oluyor.
Dayım.
İşte. Ne?
Koş.
Kim alıyor?
Ha?
Evet, ellerimi yıkadım ben. Haydi. Battım.
Aa, battın işte.
Başıma bak hadi.
Oh, evet arkadaşlar. Çok güzel yaptık. Yeşimin de suyu bu. Böyle. Kemik mi? Kemik gibi ama plastik.
Ya. Hadi o zaman nerede kaldırdık? Ne türküsü söylesem? Yunan bir tane lex söyleyelim. Yani bir tane kemle.
Ben bileyim.
Söyle. Ne demek olduğunu söyleyelim mi?
Ben söyleyeyim arkadaşlar, saklayacağım.
Yalan çıkmaz. <laughs> Canım arkadaşım benim.
Tamam, sağ olun.
Kötü kız.
Götümü gözükten düştüm yere.
Aa, orada orada. Nasıl sen ilk o üçüncü basamakta düşüyorsun?
Ya.
Yani pabucun bile giriyor. Sonra orada tam oturdu yere.
Düşürdüm bile mi gireyim arkadaşlar? Evet arkadaşlar.
Yunan, sen bir tane Türkçe söyleyeceğim, ben de Yunanistancasını.
Süleyman. Ay ben dur, sen Türkçe, ben tam bileyim çünkü.
Hı?
Madam, madam arkadaşlar. Kapattır kulaklarını. İşte arkadaşlar yap duymayasın.
Aa!
Arkadaşlar sus az yavaş yap. Arkadaşlar madam. Sürelim.
Valla.
Söyle.
Duymadım.
Sen de git söyle şimdi.
Hem Türkçe söyleyeceğiz, hem Türkçe söyleyeceğiz.
Ay ben şimdi bir kere söylemiyorum, sonra öyle söyleyeceğim.
Sen ki Yunanistanca söyleyeceğim, ben sonra Türkçe söyleyeceğim.
Süre.
Aşk, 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 aşk.
Pışı pışı duyuluyor ama duyulmuyor.
Söyle.
Valla. Söylemiştim. Susuz ama olsun.
Değil türkü.
Ne?
Söz.
Ağır bendeyim şarkı.
Sonra şarkıları.
Şarkılar şimdi mi ağzı söyledim de.
Dur azıcık. Hadi söyle bakayım. İlk sözünü söyle. Belki bilmeyeyim.
Bilirsin.
İlk sözü.
Bilirsin.
İlk sözü.
Bilirsin.
İlk sözü.
M. M.
Leksini söyleyeyim yani.
Ay ben bütününü söylemeyeyim.
Kelime kelime.
Baş harfini söyleyeyim.
Aa, kelimesini.
Söyleyeyim yaşım.
Şey. Gene silersin.
Şimdi sıla yapacağım. Anlamaz.
Ya şey dur azıcık. Dur hani o gün burada silerdik bu şarkı. Değil mi? O.
Söyle adını mecbur söylesin.
Adını da bilmiyorum.
Ben bileyim.
Pes.
Resmi. Madam.
Ha?
Ne?
Yine süracık türkü.
Madem hadi sokarım seni Allah lefta.
Τα λεφτά και τις Μια το περπάτα στάρια κορμίσο όλα τα λεφτά.
Neden derim söyleme. Şimdi sen söyle.
Λεφτά.
Şimdi sen söyle.
Para. Ha.
Türkçe mi?
Vurunca.
Ay ben Türkçe biliyorum. Ben bildiğim şarkı mı?
Ya.
Helikopter mu? Teloikopedo.
Tam söyleyemedim.
Teloikopedo.
Ya tam bütününü söyle.
Tamını işte söylemeyelim onun için bildim.
Ciddi.
Şimdi ben söyle. Açık bile oyun kupada böyle.
Ha ama batı. Gerizekalı olsun oynama. Batacak yerleri daha çok. Benim canım sıkıldı bu oyunda.
Benim de.
Ne telefondan saklandınız? Şey alalım kızanları. Hı. Onu alalım ama ona telefon vermeyelim, onu göstermeyelim.
Ramdi.
Ya.
Hayır. İstemem. O gün arkadaşlar siz de duyun. O gün bir batandı az kaldı.
O zaman dur hemen duralım.
Hayır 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 hayır. Biz bugün oynayız tamam mı Mehmet? Bilirsiniz onun kardeşleri çok vuruyor tekme vuruyor. Ben de bilelim ki.
Nereden bilsinler?
Sen bilin.
Ya.
Vur benim de elim bile yapma diyeceğim.
Biz bir şey varsa sakın söyleme.
Biz bir şey değil. Böyle yapayım elimle. Beline şey yapacağım. Ağzına geldi elim yaraları yok bunun. Ha, bir arası kanadı. Arası da bağırıyor onlara. Ben yalnız ben sizin değil. Ama bana değil.
Kime?
Kız anlarına. Çok abarttırdılar. Onun için deyim alma alma onu. O kadar bize de yürü yürü yürü. Hayır diyeyim bağırayım. Hayır diyeyim oynamayacağım. Git içeri deyim. Kaçtım ben de sonra.
O zaman ne oynayalım ya? Benim canım çok sıkıldı.
Saklambaç iki kişi daha iyi olur. Bence arkadaşlar da hazır var. Üç kişiyiz. Sayalım. 10, 20, 30, 40. 10, 20, 30, 40. 40'a kadar.
O da milyonlarcası da bakayım.
6 kişi var.
Neden? 6 kişi abone mi var?
6 abone mi?
Dur 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 90'a kadar mı sayacağız?
90 ne yapalım?
Size saklanın. Saklanmazsanız oynayamam ama.
Evet.
Gerçekten de size saklan. Eğer TikTok canlı yayını açarsak bence onlar da saklasın, biz de saklanalım.
Ben kameramı tutturacağım sonunda mı saklayayım?
Hayır. Kamerayı bırakacağım bir kenara, hani o taraflara saklanacağız. Onları bırakacak oraya.
Tamam hadi sen yumuşsun.
Onlar <laughs> Gel taş kağıt makas.
En küçüklerden de değildik.
<laughs>
<laughs> Düşürdüm arkadaşlar.
Bu arada
Şarjımı bakayım kaç. Arkadaşlar bir dakika şarjıma bakıyorum. Şarj. <gasps> Görünmüyor.
kaç? Aman önemli bileyim yok, kapandığına biliriz.
Aa 5.
O zaman beni yetiştirmeliyiz.
Evet. Taş.
Salak. Bu tavsiye mi?
Evet ama taş kağıt makas yapalım da.
Evet küçüklerden.
Evet taş kağıt makas yapalım da adil olsun. Haydi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Bir taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş. <sighs> Arkadaşlar çok heyecanlı. Gel. Haydi.
Ne yaptın görmedin?
Ne yaptın?
Makas yapacağım.
<laughs> Olsun olsun. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Uyumuyor. Hareket.
Bir de bunu da yapalım mı?
Hareket bunu sayma. Ben saymam.
Ben de telefon alayım.
Ben de oğlu kim saklanayım da.
Nereye ama avluda ve bu odanın içine saklanabiliriz.
Evet. Buraya yumacak arkadaşlar.
Hadi o zaman 90'a kadar sayayım.
Buraya kadar yumacaksın.
Oraya mı?
Avlum sayılıyor. Yukarısında falan sayılıyor mu?
Yukarıda sayılı, avluda sayılı ama kim kıra çıkıyor? Diskalifiye ve bitti oyun.
Evet böyle içerisinde.
O zaman 1, 2, 3 başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18.
Arkadaşlar niye saklanayım ki? Çok çok kolay yerler var yani. Ne diyeyim? Arkadaşlar buraya saklandım. Siz de böyle.
64, 65, 66, 67, 68, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90. Hani daha sonuçta 9 hemen. Kız neredesin? Gerizekalı. Kusura. Orayı kapadım.
Bana
Hayır.
arkadaşlar tükürdüm kendimi.
Aa, orayı yıkmadım.
Olsun gördüm ben seni ama oraya yumdurdun.
Aa! Ma ben orayı. Buraya.
Ben gördüm hani oradan yumuyorum.
Oradan sonra sen dedin burayı tamam.
Aa ya ya.
Kusturma.
Ben yumuyorum. Tut. 30 dakika.
Aa, 90 kadar ben saydım. Sesli süreceğim. Ben de sesli sürelim. Sırma. Saklanmayacağım ben.
26, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 60, 65, 68, 69, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, Samsun, Bursa, ben, E, B, G. Arkadaşlar beni duyarsanız ben bir yerden şüpheleniyorum. Şüpheleniyorum.
Yetiştiremedim. Yetiştiremedim. Bundan sonra şimdi ben yumacağım lazım tutalım da.
Aa, sayılmıyor. Aa, aa,
Şu kendim ben şimdi sayacağım.
hayır ya vallahi hayır.
Hayır.
Yorucu ben saymayayım.
Bak ben yanına alakım.
Bilmem hayır.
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 Hayır Yeşim.
Hayır.
Hayır ma vallahi Yeşim.
Hayır.
İyi.
İşte beni nereye hayır.
İyi.
Gerizekalı.
Yapmayız. Yapmıyoruz.
Bir. 2, 3, 4, 5, 6.
90. Ay, sağ, sol, sol, sol.
Arkadaş.
Zekalı.
Aa, olmay ben.
Ama gene tüküreceğim seni. Bu sırma. Gerizekalı, ses yok mu zaten?
Nereye gitti elim?
Oraya.
Biraz
Aa, böyle dur dur dur. Bak şimdi.
Çıkaramadım ki ben pabuçlarımı.
Çıkar dedim.
Buraya bıraktım tabii dedim.
Oraya bırakma dedim. Kendi tarafına bırak.
Ayaklarım ama durmazdı benim.
Duyulur. Bile bilen duyursa. Hadi Bete. Ben nasıl dilecek konuştu. 90 kadar ama.
Söz verin. 9 40. Sağ sol sol saklama. E B değil. Yeşil gözlü uğur böceği.
Ben neden buluyorum?
Bu yeşil.
Sohbet edelim sadece Mara.
Sobe.
Tamam. Al. Ma bu sefer tutturmalı olsun.
Hayır. Hayır.
Aa, bir kere bir kere.
Benim hayır mayeşim vallahi hayır hayır.
Hadi.
Hadi.
1, 2, 3. 90. Geri zekalı, pabucundan dirseğin gözüküyor.
Arkadaşlar gördünüz, ben gösterdim de seni.
Sobe. Ha?
Gösterdim de seni. Hı.
Sobe.
Neredeydin?
Karıkların yanında. Görmedin mi? Aa, gel sen yapıyorsun. Ben neden süreyim yerimi? Aa, sesli.
Tamam, son söyle soklamaya ne bedin? Yeşim. Sobe sobe.
Benim nerededim? Diyor, oradadım. Sonra da yürüdüm bu tarafa.
Tamam, git.
Tuvaletin kapısını açık bırakalım. Ne bileyim, belki biraz da oraya da.
Tamam, çünkü ses duyuluyor.
Ama bu ne? Bundan kimse alırsa.
Ya.
Nasıl tutacağız bunu? Ağzını koy.
Hiç bilmiyorum.
Hadi.
Ay.
Yok.
Ne yok sen yok.
İyi ver bana pabucu. Ver.
Ne?
Ha, neden?